Toprak başka bir davranış ister. Her toprağın bir dili vardır. Çalışırken çamur sana baş eğmiyor. Bir diyalog ve bir kavga içindesin. Yani mükemmeliyet dünyanın en budalaca çabası olmalı. Ben mükemmeli aramıyorum. Titreşimi arıyorum.
Alev Ebüzziya, seramik sanatının dünyaca tanınan en önemli ustalarından. Sanat hayatında 60 yılı geride bırakan sanatçı, yaptığı ikonik çanaklarla sanat dünyasının ilham kaynağı. 1980'lerin başından bu yana Paris'te yaşayan Alev Ebüzziya, seramik sanatında dünyadaki öncü isimlerden biri. Binlerce yıldan beri var olan çanak formuna kendi üslubu ile yeni bir soluk katan sanatçı, dünya sanat tarihinde ayrıcalıklı bir yere sahip. Şimdi son yıllardaki sergilerinde de yeni form ve renk yaratımları ile adından sıkça söz ettiren Alev Ebüzziya ile buluşuyoruz. 1938 yılında İstanbul'da doğan Alev Ebüzziya, Türk basın tarihine ışık tutan köklü bir ailenin üyesi. Büyük dedesi Türkiye'de matbaacılığı sanat haline getiren kişi olarak kabul edilen gazeteci, yazar, sanatçı ve hattat Ebüzziya Tevfik Bey. Babası tarihçi, siyasetçi ve yazar Ziyad Ebüzziya. Annesi Azerbaycan'ın milli kahramanlarından Abdülali Emircan Bey'in kızı Vala Ebüzziya.
Aile köklü bir aile, marifetli bir aile. Ebüzziya Tevfik'in oğlu Tevfik bir tekne kazasında vefat ediyor. Ona hürmeten büyük büyük baba Ziya'nın babası soy adını alıyor. Ve bize hep böyle bir Arap ailesi zannederler ama değiliz.
Değilsiniz.
Annem Azeri'dir. Şeki Hanlığı'ndan geliyorlar. Çok büyük bir aile. Nitekim Azerbaycan'ın özgür kaldığı 2 yıl içinde büyük baba Maliye Nazırı olmuş. Fakat Menşevikler gelince aile kalkıp Azerbaycan'dan, Bakü'den İstanbul'a geliyorlar. Çok zor şekillerde. Ve anne tarafımda geçirdiğim çocukluk çok keyifliydi. Çünkü kazaska yapan dayılar, çok şeker teyzem. Rusça konuşurlardı aralarında. Biz Rusça konuşmuyorduk ama bir Rus etkisi altında da büyüdük.
Alev Ebüzziya'nın babası Ziyad Ebüzziya, 1946 yılında düzenli olarak yayınlamaya başladığı Ebüzziya takvimiyle ünlendi. İlerleyen yıllarda dedesi Ebüzziya Tevfik'in yakın tarihimizin en önemli kaynaklarından olan Yeni Osmanlılar Tarihi adlı eserlerini güncelleyerek tekrar yayınladı. Şinasi ile ilgili kitaplar yazan Ziyad Ebüzziya yüzlerce makaleye de imza attı.
Babam çok ilginç ve çok eksantrik bir adamdı. Çok meraklıydı.
Her şeyin öncülüğünü yapmış bir adamdı. Sürekli fikir doluydu kafası, yani çok bilgiliydi. Onun dostları da çok önemli. Bir mimarlar, diplomatlar, sefirler. Evimiz böyle hep hoş bir kalabalık içinde geçerdi. Ama babamı çok az görebildim.
Alev Ebüzziya'nın babası Ziyad Bey'e 1949 yılında verem teşhisi kondu ve tedavi için İsviçre'deki Leysen Sanatoryumuna gitti. 8 yaşından itibaren babasını çok az görebilen sanatçının çocukluğu hayatının en zorlu dönemlerinden oldu.
Çocukluğum böyle çok keyifli geçtiğini söyleyemem. Çünkü harp sonrasıydı. Babam yedek askerliğe çağrılmıştı. Karartmaları falan hatırlıyorum. Babamı çok az görüyorduk çünkü gazetede çalışıyordu. Daha çok annemleydik tabii. Sonra babam 1949'da verem oldu. Ondan bir sene önce de evler ayrıldı ve babam İsviçre'ye, Leysen'e gitti sanatoryuma. Ve hep bir baba eksikliği içinde büyüdüm ve çok zor bir dönemdi aile için.
1952 yılında lise eğitimi için İngiltere'ye giden sanatçı, Londra'da geçirdiği 3 yılı eziyet dolu bir dönem olarak hatırlıyor.
Hayatımın 3 mutsuz yılı. Nefret ettim o İngiliz <laughs> okulundan, nefret ettim. Babamdan annem de boşanmak üzereydiler. Çıt çıkarmamak için de hiç sesimi çıkarmazdım. Katı bir kızlar okuluydu. Her hafta aileye mektup yazma zorunluluğu vardı. O zaman telefon filan edebilmek hak getire. Ve <laughs> hiç unutmam, <laughs> en uzun yazdığım mektup 52 sayfa. O zamandan beri de İngiltere ile aram pek iyi değildir. Hani birisi çıksa da bana şu Londra'yı sevdirse deyip dururum hep.
İngiltere'de lise eğitimini bitirip İstanbul'a dönen sanatçı, aile dostlarının önerisiyle Füreya Koral'ın atölyesine gitmeye başladı. Atölyede geçirdiği o dönemde hayatının en önemli kararını aldı.
İngiltere'den Türkiye'ye döndüm ve o zaman İngiliz filolojisi ya da İngiliz edebiyatı okumak istiyordum. Ama İngiltere'de Latince almadığım için Londra Üniversitesi'ne girişim mümkün olmadı. Onun için Türkiye'de tekrar 3 senelik lise imtihanını bir sene içinde tekrar vermem gerekti. Ve bu arada çok yakın arkadaşlarımızdan biri dedi ki bu kız biraz daha hani fizik olarak yoralım, Füreya Hanım'ın atölyesine gitsin biraz dediler. Haftada 1-2 kere gidiyordum. Ve Füreya Hanım da seramik üstüne pek bir şey öğrenemedim. Çünkü Füreya Hanım çok meşguldü. Brüksel sergisi için o güzelim fincanlarını yapıyordu. Biz de o fincanların işte dibini temizlemek, bilmem ne, çayı pişirmek, ikram etmek, Füreya Hanım'ın ricalarını yerine getirmek gibi böyle işlerle uğraşıyorduk. Ama elim mesela çamura değmemiştir. Ama çok önemli bir şey öğrendim.
Ben filoloji falan yapmayacağım, ben böyle yaşamak istiyorum. Atölye hayatının güzelliğini ve önemini orada anladım. Ondan sonra da Güzel Sanatlar Akademisi'ne girdim. İlhan Koman'ın öğrencisi olmak istiyordum. Ama İlhan Koman gelmeyince Hadi Baran'ın atölyesinde kaldım.
Alev Ebüzziya İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'nin heykel bölümünde öğrenim gördü. İlhan Koman'ın öğrencisi olamasa da Brüksel'de tanıştığı usta heykeltıraşla dostlukları uzun yıllar sürdü.
1958'de Türkiye'de Eczacıbaşı'nın sanatçı atölyelerinde çalışıyordum. O ara dil bildiğim için Brüksel Fuarı'na beni hostes olarak aldılar. Ve hayatımda ilk defa ciddi bir para kazanmaya başladım. Bir ahbabımızın evinde kalıyordum. Her gün de pavyonda çalışmaya gidiyordum. Bedri Rahmi'nin o güzelim tabloları vardı. Ve benim için en önemlisi orada tabii ki İlhan Koman'dı. Yani İlhan Koman'ı tanımış olmak büyük bir ayrıcalık benim için. Yani daha sonra da çok yakın bir dostluğumuz oldu İlhan'la. Ben onu görmeye İsveç'e giderdim. İlhan beni görmeye Danimarka'ya gelirdi. Ve İlhan benim hayatta böyle en, en, en değer verdiğim insanlardan biridir. Ve hep şunu düşünürüm, İlhan Koman'ın öğrencisi olsaydım nasıl gelişirdim? Olamadım ama.
Alev Ebüzziya 2 yıl öğrenim gördüğü akademiden ayrılarak seramik sanatçısı olmaya karar verdi. Alışkın olduğu hayatı bırakıp cesaretle Almanya'ya giden sanatçı, 2 yıl boyunca bir seramik fabrikasında işçi olarak çalıştı.
Süreyya Hanım'ın atölyesindeki hayat tarzını çok sevdiğim için seramiğe geçmeye karar verdim. Fakat Türkiye'de o zaman seramik hakikaten son derece sınırlıydı. Onun için kalktım, Almanya'ya gittim. Sadi Diren'in sayesinde Sadi Diren'in çalıştığı fabrikaya işçi olarak girdim. O da hayatımın en önemli deneyimlerinden biridir. Tuvaletleri temizleyene kadar bütün diğer işçiler gibi onların hayatlarına tanık olmak çok hoşuma giderdi. Yani hiç başka türlü benim bilemeyeceğim bir hayatın içine düştüm.
1963 yılında Danimarka'ya taşınan sanatçı önce bir seramik atölyesinde daha sonra da Danimarka Kraliyet Porselen Fabrikası'nda çalışmaya başladı. İlerleyen zamanda Danimarka'nın onun ikinci vatanı olacağını henüz bilmiyordu.
Ve benim için çok önemli bir dönüm noktası tabii. Hani Danimarka'ya gitmeseydim, Danimarka'da öğrendiklerimi öğrenmeseydim bugün yaptıklarımı yapamazdım.
Peki neden Danimarka?
O yıllarda Danimarka, İskandinav ülkeleri içinde dizaynın en önemli olduğu ülkeydi. Seramik Danimarka'da önemli bir daldır. Kraliyet ailesi de çok düşkün seramiğe.
Ve her evde her zaman bir güzel seramik görürsünüz.
İlk yıllar nasıl geçti? Orada da çünkü bir fabrikada çalıştın.
Keyler diye çok efsanevi bir atölyede iş bulduk ve ilk gidişim Melike Abasıyanık'la birlikte gittik. İkimiz aynı odada kalıyoruz, beş paramız yok. 2 ay deli gibi çalışmaya başladık. Orada ilk defa elime yüksek pişirimli seramik toprağı geçmişti. Ama tabii bir toprağa <laughs> alışmak, bir insana alışmak gibi bir şey. O toprağın dilini, halini, davranışını öğrenmek çok zaman istiyor. Ve sonra bize yeter gidin artık demezler mi? İş aramaya başladık Melike ile. Benim İstanbul'dan bir ahbabım Danimarka'daki Kraliyet Fabrikası'nın müdürünü tanıyordu. Biz öyle fabrikaya müracaat ettik. Müdür bizim ikimiz de işe aldı. Melike'ye porselen kısmına verdiler. Beni de yüksek pişirim seramik atölyesi, özgür atölyeler bunlar. Aradan 2 ay geçti, maaşımızı 2'ye katladılar. Sonra da bir sergi teklif ettiler. Yani Kraliyet Fabrikası'nın çok güzel bir galerisi vardır. Orada ikimiz bir sergi açtık. Ondan sonra başıma ne geldiyse ondan <laughs> sonra geldi. İşlerim beğenildi, galeriler müracaat ettiler. O bayağı bir ses getiren bir sergi oldu.
Fabrikadaki sergiye olumlu eleştirilerin yanı sıra ırkçılık kokan eleştiriler de gelmişti.
Yani mesela şöyle şeyler oldu. En bilinen, en böyle sözü geçen kritiklerden biri, bu kadar Danimarkalı varken niçin iki Türk kızını aldınız fabrikaya gibi şeyler de yazıldı. Ama çok sert tepkiler geldi halktan ve diğer seramikçilerden de. Ondan sonra ben evlendim.
1967 yılında Danimarkalı iş adamı David Sisby ile evlenen sanatçı, 1969 yılında Kopenhag'da ilk atölyesini kurdu.
David bana bir atölye açmamı sağladı. Çok sevdiğim arkadaşımın alt katında bir boş bir atölyemsi bir yer vardı. Orası alındı, fırınım geldi ve çalışmaya başladım. 2 sene sadece sır ve toprak denemeleri yaptım. Çünkü bir atölyenin temelidir toprak. Elimde iş birikti ve hayatımda ilk ve son kere Galeri Birkdam diye bir galeri vardı. Onlara gittim ve dedim ki ben işte yeni atölye açtım. Elimde de biraz iş birikti. Ne düşündüğünüzü bilmek istiyorum. Acaba bir atölyemi gelip görür müsünüz deyince geldiler ve bana bir sergi teklif ettiler.
1971'de Galeri Birkdam'da açtığı ilk kişisel sergisini 1975'te Danimarka Sanat ve Tasarım Müzesi'ndeki sergisi izledi. Bu sergi onun sanat kariyerinde önemli bir dönüm noktası oldu.
Üstüme o kadar çok yazı yazıldı ki yani Danimarka seramiğine bir yenilik getirdiğim söylendi. Hakikaten de Danimarka'ya gittiğim zaman dağarcığımda Sevdiğim, sevmediğim bir sürü şey vardı. Mesela en sevdiğim Mezopotamya kültürü falan, bunlar benim baş tacım duygular. Benim o dönemlerde bile fabrikada yaptığım işler çok inceydi ve daha renkliydi. Ve mesela yüksek pişirim atölyesinin başkanı bana derdi ki, böyle olur mu? Yüksek pişirim seramik gri, kahverengi ağır olmalı derdi ve dinlemedim. Karşı çıkmak için değil, içimden gelmiyordu. Onun için bildiğimi okudum. İyi de etmişim galiba.
Alev Ebüzziya kültürel birikimini duygularıyla birleştirerek forma hükmetme yeteneğini sürekli geliştiriyordu. Sanatçı binlerce yıldır var olan çanak formunu sıradan olmaktan çıkarıp bir sanat eserine dönüştürdü.
Çanak niye çanak? O boşluk beni çok çekiyor. O çanağın içindeki boşluk ve nitekim bence bir çanak formunu belirten içindeki boşluktur. Küçük boy çanakları çekmeme yardım eden bir kız var. Ona hep şunu söylerdim. Dışına değil, içine bak. İçinden takip et formu. O boşluk benim için çok önemli.